Kışın olmazsa olmazı e, evelik aşının, diğer adıyla omaç aşının malzemelerini sayıyoruz. E, eveliğimiz var, e, börülcemiz var, maş, ekşi eriğimiz var, e, unumuz ve eriştemiz var. Soğanımızı doğradık. Yeteri miktar yağını bıraktık. Evet, şimdi salçasını ekliyoruz. Evet, sıcak suyla ıslatıyoruz. Evet, yemeğimiz kaynamaya başladı. Ekşi eriğini boşaltıyoruz.
Vazgeçilmez bir yemeğimiz bu bizim. Annem yapardı, anneannem yapardı. Şimdi ablam yapıyor.
Kışın özellikle soğuk algınlığını önleyen hem doyurucu hem lezzetli bir yemek.